T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Zonguldak Kömürspor yirmi Aralık Çarşamba günü deplasmanda oynayacağı Kırşehir maçı hazırlıklarını tamamladı. Teknik patron Şenol Demir nezaretinde Fener sahasında yapılan antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Daha sonra yarı sahada çift kale maç yapan futbolcular çalışmayı tamamladı. Kümede kalma yolunda zorlu mücadele verdiklerini, bu mücadelede şehirden destek göremediklerini belirten tecrübeli futbolcu Nuri Terliksiz şunları söyledi.
Şöyle, bütün kamuoyu bunun farkında, biz de farkındayız. Ya sezon başından bu yana gerçekten kötü maçımız yani ya bir ya ikidir ki olağan zaman içerisinde bu normaldir. Sonucu yansıtamıyoruz, bunun farkındayız. Ama en kısa zamanda bu takımı toparlayacağız. Yani buna eminiz, inanıyoruz. Benim şöyle bir isteğim de var. Ee, taraftar biraz belli ki küsmüş. Ee, tak- takımın da durumu tabii ki iyi olmadığı için belki gelmiyor olabilir. Ama ben yıllarca gezdim, yıllarca oynadım. on dokuzuncu yılın profesyonel. Ben ne yazık ki ilk defa sahipsiz bir kulüp ve sahipsiz bir şeyi burada gördüm. Desteği olan e, birileri varsa da hakkını helal etsin, biz görmüyoruz. Ne yazık ki tek başımıza elimizden gelince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama belli bir noktaya geliyor, sonrasında getiremiyoruz. Buraya gelen bütün çocuklar gurbete geldi. Herkesin kendi ailesi, kendi eşi, dostu var. Biz biraz da destek istiyoruz. Saha sonuçları da inşallah kısa zamanda alacağız diyoruz. Böyle Kırşehir zaten bizim şu anda e, puantaj olarak rakibimiz görünüyor. Yakın rakiplerimizden biri. Biz altı puanlık maça gidiyoruz. E, üç puan diye bakmıyoruz. Bizim ilk yarı üç maçımız kaldı. üç maçlık bir ligimiz var ve biz bütün puanlara talibiz. Ve o üç maçta dokuz puan yaparsak emin olun bu kulübün önü açık. Bu kulübün önü gerçekten açık. Burası Zonguldak Kömürspor. Ben yıllarca kulüpte gezdim, yıllarca kulüpte oynadım. Burası küçük bir camia değil. Bunun herkes farkına varsın, biz dahil önce. Önce biz varalım, sonra herkes varsın. Biz elimizden geleni yapacağız, kimsenin şüphesi olmaz.
Başarılı oyuncu Fırat Sarı ise ligde kalmak için ellerinden geleni yapacaklarını kaydetti.
Evet abi, bu maçı kazanmak zorundayız zaten. üç puana gerçekten çok ihtiyacı var takımın. Moral olmak için de bu maçı almak zorundayız. İnşallah da ben takıma güveniyorum. Bu hafta iyi çalıştık zaten. İnşallah da alacağız.